Merhaba, bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Videonun başında lafı fazla uzatmadan Ocak iki bin yirmi dört için seçtiğim hisseleri sayalım. Garfa, Litfa, İşmen, İş Bankası C, Şişe, Tukaş, Mega Metal, Kütahya Şeker, Galata Wind, Kayseri Şeker, Koç Holding, Türk Hava Yolları, Yünsa, Sarkuysan, Vesbe ve Megap. Toplam on altı hisse ile seneye başlıyorum. Yeni gelenler için bu kanalda ve bu videoda ne yapıyoruz? Eski takipler için neler değişti bahsedelim. üç senedir her ay beğendiğim hisselerden portföyler oluşturuyorum. üç senenin tamamında enflasyonun, doların, altının, birçok yatırım aracının, yatırım fonunun üzerinde kazanç sağladık. üç senenin toplamında belki hepsinde geçmiş olabiliriz. Çok da iddia edip şu fon seni geçmiş, bu daha iyi konularına girmek istemiyorum. Gerçekten portföyler kazandırdı mı geçmiş videolarda takibi yapılabilir. Yani ispatları kanalda duruyor. iki aydır Kasım ve Aralık'ta portföy videosu yapmadım. Hem zaten borsa berbattı. Birçoğunuz bu dönemde zararda kalmış olabilirsiniz. Ben de zarardayım. Yani kardan zararda. Ama toparlayacağımı düşünüyorum. Geçmiş üç senede olduğu gibi. Geçen seneki portföylerim beşer hisseden oluşuyordu. Bu ay on altı ile başladım. Kuralları değiştiriyor muyum? Evet, her sene aynı şeyi yapmaktan sıkılıyorum. Bu sene başlangıcı on altı hisseyle yapalım. Şubat ayında birkaçını eleriz. Fırsat gördüğüm başka hisseler olursa ekleme de yapabiliriz. Ama Şubat için on altı hisseyle devam edeceğimi sanmıyorum. Büyük ihtimalle birkaçını elerim. Yine yeni gelenler bu nasıl video, hisselerin adını ve fiyatını vermişsin sadece. Analiz nerede, grafik nerede demesinler. Bu videonun amacı portföy oluşturarak yatırım alışkanlığı kazanmak. Beğendiğim hisselerden bir portföy oluşturdum ve sene boyunca ekleme çıkarmalarla ne kadar kazanç sağlıyor hep birlikte takip edelim istiyorum. Yani amaç hisse önermek, bu hisseleri alın kazanın demek değil. Herkes kendi beğendiği hisselerle kendi portföyünü oluşturabilir. Bunlar benim hisselerim. Geçmiş aylarda üst üste iki ay belki üç ay zararda devam ettiğim dönemlerde oldu. Yapmak istediğim bir senenin sonunda enflasyon ve diğer yatırım araçlarından daha fazla kazanabiliyor muyum denemek. Kanalda analiz videoları olacak mı? Belki olur. Analiz videolarım pek izlenmiyor. Bu nedenle pek hevesim yok. iki bin yirmi dörtte kanalda başka neler olacak? Öncelikle bu aylık portföy videolarını her ayın ilk hafta sonu veya son hafta sonu hazırlamayı düşünüyorum. Ek olarak ay ortasında yine bir hafta sonu fonlardan oluşan bir portföy takibi yapabilirim. Beğendiğim üç veya beş fondan oluşan bir model. Fon konusu benim için önemli olmaya başladı. Kısaca değinelim. Yatırım yaptığım para miktarı artmaya başladıkça profesyonel fonlar bana daha mantıklı geliyor. Yatırım çeşitliliğini sağlamış oluyoruz. Altın fiyatını takip etmekle uğraşmadan altın yatırımı yapabiliriz. Veya yurt dışı borsaları takip etmekle uğraşmadan yurt dışı hisse yatırımı yapabiliyoruz.
Bir hisse katılıma uygun mu değil mi tek tek ve dönem dönem bakmak yerine uğraşmadan katılım fonlarını alabiliyoruz. Fonlar işimizi kolaylaştırıyor. Endeksin genel düşüşlerinde bence daha güvenli. Tek tek hisse yatırımının avantajı ne derseniz örnek vereyim. Geçen sene S D T Uzay'da dört ayda dört kat para kazanabilmiştim. Fonlarla bunu yapmak aynı süre içerisinde pek mümkün değil. Kanaldan devam edelim. Arkadaşlar yirmi beş bin abone var. Bir senedir yükselmiyor. Şunu fark ettim. Abone sayının artabilmesi için aynı zamanda izleme sayısının da artması için iki günde bir video yapmak gerekiyor. Benim bazen üç hafta yapmadığım oluyor. Sonuçta YouTube benim için sadece bir hobi. Bununla birlikte yüz bin aboneye ulaşana YouTube plaket veriyor. Bu açıdan abone olmanız benim için önemli. İleride kanalı bıraktığımda plaket hatıra olarak kalır. Üyelere özel video yapmayacağımı söylemiştim. Belki bazı videolarda erişim önceliği sağlayabiliriz. Atıyorum portföy videosunu beş gün önce izleyebilirler falan. Üyelik sistemini teşvik etmiş oluruz. Parasından değil zaten kişi başı on beş lira mı ne? Para önemli değil de sanki üye olunca videolara izleyenler daha çok değer veriyor gibi. Bana öyle geliyor. Bakarız, belki sonra iptal ederiz, belki hiç yapmayız. Hoşça kalın.